Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ay Muhafızlı Hank'i alacağız. Hazır orada zaten duruyor. Hemencecik alalım. Ay Muhafızlı e, Hank. Pickford, Blackford, Pickford, Blackford. Oo, böyle güzel bir rozet de veriyor bize. Güzel bir kostüm yani gördüğünüz gibi. Allah, nerede o? Hank ya burada. Gördüğünüz gibi Hank'in en güzel kostümlerinden biri. Yani gördünüz. Aa, köpek balığı tankı da varmış ama ay muhafızı Hank daha güzel. Bu arada sizde Brock'ta kaç kostüm var yazın. Yalnız şunlar sayılmıyor. Benim bir, iki, üç, dört. dört tane kostüm var. Şimdi de bir tane yok, iki, üç tane kostüm var mı? Bunda kaç var? Bul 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 iki mi? Defans mı sporcu mu? Bence defans mı? Yok, sporcu bul daha güzel yok. El Primo da bende iki tane var sadece. Barley'de bir tane. Bu arada istesem bunu alabilirdim. Bunu. Siz Size kaç kostüm var? Hı? Benim beş. Daryl'ın bende sıfır kostümü var. Benim iki. Carl'a bakalım. Carl, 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 Carl. Bir, evet, bir. Em'de iki. Jack'de bir. Bo'ya bakalım. İki. Akıncı Bo var ve Zebani Bo var. Gaz'da sıfır. Pim'de sıfır. Gördüğünüz gibi. Yani, yani bir Frank'te. Edgar'da iki. Bu ve bu.
Gale'da sıfır. X'de de sıfır. Bunu istesem alabilirim. Ama olmaz. Bunu aldık. Zaten bunu biliyoruz. İki tane var. Rozeti takmayı unutmuşuz. Berry bir tane. Sıfır. Allah, bu daha güzel. Melody. Tek bende sırf melodi varmış. Bir tane var. Evet, benim happening. Sıfır. Şanssız çocuğum. Ve burada da sıfır. Size bütün karakterlerimi tanıttım yani. Bay bay.